Evet arkadaşlar, kanalım...
I made a top 3 just now.
Bak en güzeli şunu yapayım ben. Herkesi bir susturayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosuyla ekiple beraber karşınızdayım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Beğenilerinizi bekliyorum. Bunu kapattım ki çünkü çok konuşuyorlar. Atlayayım ben şuraya bir. Şimdi açacağım onların sesini de. Tamam beyler, bayanlar konuşabilirsin.
Biz de açtığı zaman konuşmayak.
Ha konuş. Aa, değil mi? Duydum.
Şimdi de biz konuşmuyoruz.
Yakalandın.
Konuşma, konuşma.
Yakalandın. Ben duydum. Gider miyiz buradan oraya?
Abi
70.
70 kişi aynı anda indik. Bu nedir ya?
Oğlum ben inemedim hala.
Oğlum ben neredeyim lan?
Şş. O arkamdaki gelme buraya. Gel ya da gel. Silah var mı silah? Bir de çantam var.
Konuşmuyoruz. Seni şey diyoruz. Ne derler ona?
Ne diyorsunuz lan beni?
Protesto.
Ben bu. Aynen boykot diyor bu da.
Prostat mı? Bir de boykot diyor abi.
Prostat.
Biri de prostat der.
Ya önümden gidip M24 aldım abi, tamam.
Ha adamla adam.
Sanki M24'le. Ne oldu şimdi Damla adam adam sesimi kapatırken iyiydi. Alt tarafı gülüyoruz.
Sus lan.
Marked a location.
Sus lan.
Kesin. <laughs> Ya
Adam var adam.
Nerede lan?
sen adamlarla uğraşmıyorum ben.
Tam şunun
Gidiyorum.
Marked a location.
arkasında.
I made a top 3 just. <laughs>
Aa! Al.
Ne oldu lan?
Ne oldu, yedin mi?
Yağladılar mı?
Aa, yo hiçbir şey yemedim. Damla'nın dediğine şey ettim.
Sen bizi sessiz alırsan.
He, gel buraya gel.
He, ben de. Ne var lan? Silahıma bak.
Hani?
Silahıma bak, çok güzel.
O yılan serisinden Damko.
UMP. Tabii kardeşim.
Tabii efendim.
Nanay efendim.
Nanay mı efendim? Şşş.
Oğlum adam göremiyoruz. Var mı gören?
13 kişi var ama biz yokuz. Damla gel şöyle altlara altlara gidelim ya. Silah filan alın, belki adam görürüz.
Oğlum ölürüz lan.
Gel gel gel. Şu ikinci silahımla bununla değiştireyim.
Bak beni önde bırakıyor şu.
Evet.
Ha ha al.
Ah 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 ah.
Al al al.
Ah ah al al. Dur.
Ah gidiyorlar al.
Abi geldiler abi.
O, M4 var.
Neredeler?
Aldım kanka M4'ü. Aha gel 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 gel.
Yo. Abi ben kaçıyorum. <laughs> Ya bayılacaksın. Anam dışarı çıktım lan.
He aha gel gel gel. Damla çıkma çıkma, çok tehlikeliler bunlar. Bunlar yamyam bunlar.
<laughs>
Basıyorsunuz mu lan?
Evet bas.
Düştü bas. Zınk.
Abi M
Oğlum adam burada ya.
neredeler?
Aa. Hemen köşe köşe Damla aşağı indi.
Marked a location.
Damla burada burada bak.
Marked a location.
Canı çok az lan. Sen beni tut abisi.
Allah'ım altı takılı. Ben onu unuttum. Kuzen ölme kuzen.
Böyle bir şey ya.
Şimdi ben gideceğim tekrar ona. Memo altta lan, altta.
Bilerek çektik ya.
İki kişi oldular lan. Damlacığım geri gelemiyoruz abisi.
Kanka tuşa tuş basmadı ya.
Bomba attım ona.
Çok sinir oldum.
Allah biri bizi dans Allah kahretmesin, dans ediyorum.
Ha.
Ne oluyor?
Eyvallah.
Ah be.
Oo, birinciliği aldın, aferin.
Ah ah ah. Oğlum nasıl bir vurma lan bu?
Sizi kurtarayım derken kendim kurtarmadım.
Aynen.
Gel Mehmet gel, aşağıda ortam daha güzel.
İyisin.
Tabii.
Tabii efendim.
Sen neredesin? Damla sen neredesin?
Abi yanındayım ya.
Gel gel yukarı gel. Yukarı gel. Adam yukarıda gel.
Adamın kimseden haberi yok.
Nerede yukarıda?
Ha burada bir yerde lavuk.
Ben bir heyecanlısın.
Tabii.
Kanka 2'ye 2 kalmışız zaten burada galiba.
Hop bak adam orada.
Tabii alırsınız alırsınız. Tabii.
Ağacı vurduk ya.
Allah belanı. Dürbünü açmışım ya. Neyse canıma basayım.
15 saniyesi kaldı zaten ya.
Bence dalın.
Nereye dalalım? <laughs> Aa abi tek kişi lan o. Biz onu alırız.
10 saniyeniz var, çabuk.
Aa ne 10 saniye, 10 saniye de bitmiş.
Allah.
Allah!
Ay. Ana üçlü drop burada lan.
Aa.
Basılacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun da.
Şş.
Efendime söyleyeyim.
Giden var mı giden? Ben gidiyorum drop'a. Tek drop'a gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun?
Nerede ki kanka?
Normal uçarak. Ölme ihtimalim çok yüksek. Her yerde adam var.
Ama.
Uçan alı aldım.
Yani ben de öyle düşünmüştüm. Öyle tahmin etmiştim tabii.
Tabii efendim. Ya o orada ben 6'yı unuttum. Gittim kendime bir saat aldım. Yok o değil ya.
Kendine bir saat aldın.
He.
<laughs>
Submarina. <laughs> Ne oldu kuzen, bir güldün ha sonra ha.
Ben hanginize gelsem acaba?
Bu şey oldu ya.
Ben vallahi burada dropları lootladım.
Aa, burası miş değilmiş.
Hepsini bitirdim ha. He.
Groza var, isteyen varsa.
Lan Aykut.
He kuzen.
O değil de biz geçen videoda Serencil'a selam söyledik. Adam videoları izlememeye başladı ha.
Yo, izliyor ya, yorum yapıyor.
Ha, o zaman bu kısmı shorts al. Serencil sana selam olsun, videoları izlemeye devam et.
Serencil ne lan? Erengel gibi bir şey. Oğlum bak bu Saran Gerel.
Serengel, Serengel. Ya anlar o işte kanka, boş ver.
O anlar ya.
Halı uçtu.
Atla atla.
4 numara. Gel.
4 numara Damko birilerini yağlıyor bak.
Damla yıktı herifi.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Öldürene kadar canım çıktı he.
Aykut alçak irtifadan niye uçuyorsun kanka?
Nasıl ya? Kuzen şöyle bir tur yapıyoruz işte buralara. Bunun turbosu yok mu?
Tur bindirmesinler bir de seni.
Ben neden bu kadar uzaktayım?
Sana işte Damla'yı almaya geliyordum. Sen atla şuraya Memo. Ay İso kuzen. Hop, canın azalacak ama olsun. Damko sen neredesin?
Hayır bir şey olmadı.
Abi yeni yiyeceğim. Abi ne bileyim ben neredeyim ya.
Mehmet özel botun sesini duydun ya, nasıl koşturuyorsun ha?
Kanka adamlar işte bakıyorum.
Atla.
Yağlama.
Dur atlıyorum.
Atla, bunun benzini bitiyor, atla.
Yağlama spor.
Atladım kanka.
Hadi bakayım.
Öyle belediye.
Oo.
Lan da ben seni.
Yine mi bot? Oğlum siz ne bot avcısı çıktınız?
Ana benim mermim yokmuş.
Sana ne lazım?
5.56.
Hemen atla şuna bak.
Ya bunlar var.
Depola.
Kompansatör falan var. Alın bunları.
Oğlum 6x var bende. Kiminize vereyim lan?
<clears throat> Abi <clears throat>
He abisi. Söveceğim, fark ettim. Gel alt.
yine 75 kişi aynı kişiyi lootluyoruz abi.
Bana lazer versenize. Ya da holo molo bir şeyler verin lan. Ha sen 6'yı mı bekliyorsun? Dur bekle.
Bende var. Bende var. Ne vereyim karşılığında, ne vereceksin?
Awesome.
Ya sen de hep...
Ve başladık yine.
Awesome.
Bu da hep karşılığında bir şey istiyor kardeşim. Bu nedir ya?
Kanka boş kalıyor oraya verildiğim zaman çünkü.
Çok mantıklı. 2x.
Tabii efendim.
Nasıl efendim?
Şaka yaptım, bende yok.
O zaman yoksa devam ki.
An airdrop.
Hala airdrop diyor ya.
Old Plaza'ya mı çıkıyoruz? Nereye gidelim?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Oğlum adamlar nerede ya? 16 tane adam var. Daha bir tane adam vurduk ya. Gel. Aha.
Aha ha ha ha.
Watch out.
Aha. Dürbünü olan baksın şuna 2 dakika. Hop bak bak, bir taşta.
Marked a location.
Gösterirse yağlar.
Allah kabul etsin. Hop arkaya doğru kaçıyor.
Eve gitti.
O ne lan? Bana soldan denedi biri. Ya şu maçta dürbünüm yok ya. Aa bak adamı gördüm.
O da beni görmüş. <laughs> Vurduğum yeri gördünüz mü? Kardeşyanlar. Yerde yatıyor ha bak çakal.
Şu evde
La
Marked a location.
biri var.
o değil. Yemin et. Aa evet gördüm, onu da gördüm. Of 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 of.
Kanka yemin ediyorum. Aa! Evin içinden vurdu beni.
Kim o? Kuzen. Aa kuzen çekti. Kuzeni nasıl kurtaracağız? Halı nerede? Halı, halı kızım gel buraya. Zınk.
Kanka adamı var ya görmedim, ağacın arkasından vurdum ha. Nasıl yaptım bilmiyorum. Öylesine sıkıyordum.
Değiştir abi. Çık yukarı.
Please recall me.
Ben sana gidip şimdi place mi call mi yapacağım.
Kanka direkt öldüğüm yere gitmem lazım benim ya. Çok kötü oldu.
Memo sen neredesin?
Adamları yağlıyor.
Allah kabul etsin kanka. Değiştir.
Damla dikkat et ha, evden vurdu lavuk beni.
İkisi de baygın.
Evde zaten ya çakal.
Aldım, ikisini de baydım kanka.
Damla bak benim lootumu lootluyor bak.
Hayır.
I'm recalling a teammate.
Aferin be.
Of!
Oh,
Ya ben
Aferin abisi be.
thanks.
Oğlum bu ne?
kanka Enes ben senin orada bekliyorum. Gel direkt kutunu al kanka.
Adamsın sen ya.
<clears throat>
Oğlum ben ne yiyeceğim?
Vallahi hiçbir şey almadım kanka, dışında duruyor. Ya sen şu an
Kit mit
Ne mi yiyeceğim?
beni hiç ilgilendirmiyorsun.
kalmamış.
Sen bizim sesimizi kapattın.
Çok mantıklı. Çok mantıklı. Ben olsa beni de ilgilendirmezdi. Ya sen.
Hop geldim paşam.
<clears throat> Gel kanka.
Paşama bak sen.
Vallahi gram dokunmadım.
Vay.
Adamsın sen.
Ya biz de böyle kanka. Abim gibi değiliz biz, ses mes kapat.
Aa çakal.
Nereye gidiyoruz?
Sen nasıl bir kar... Ay.
Alana.
Ay M24.
Evin içindekini aldık değil mi?
Ya M24 veriyor.
Oradaki ikisini aldım kanka.
Ha, iyi o zaman.
Ama
Onların arkadaşları yok ama.
Ay.
ananı alan mı geldi?
Kasıyor.
Evet. Ve çok kasıyor şu an.
Evet. Ben halıma binip geliyorum hemen.
Şey açacağım.
Çabuk.
Gelen gelecekse peşimden gelsin.
<laughs> Damla gel gel.
Kanka ben geçtim. Geçmişim yani oraya kadar. <clears throat>
Oğlum.
Bir şey diyeceğim bak, buraya üst yapalım, geleni indirelim.
Çok mantıklı. De sizin önünüzde adam mı var? Ben mi öyle görüyorum? Zınk.
Kanka nerede?
4'e 400 galiba.
Evet.
Ben şu an izliyorum.
Nerede Aykut?
Bir kıpraşma.
Aa, alan verdi gene ya.
Şu an hiçbir kıpraşma yok lan. Neredeler lan bunlar?
Kanka gidip baksana, tepemizde niye duruyor?
Ya oğlum giderken döndüremiyorum. Sıkıntı oluyor ya.
Allah Allah.
Vallahi. Şimdi arkadaşlar beni deneyecek 2-3 tane. Neredesiniz lan? Bak burada bir araba durmuş ama bunlar değil.
Aha burada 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 burada.
Watch out!
Gel biraz daha gidelim.
Burada burada burada.
Watch out!
Baba burada burada. Durdu, bana bakıyor.
Location.
Lan yürü. Bir de şey deniyor ha.
Göremedim ben. Tam görebilen varsa konum atsın.
Damko arkada.
Onlar bana gelin.
Çık abisi. Depola. Gel oğlum. Onda da keskin nişancı var ha, haberiniz olsun. Damko şuralarda bir yerdeydi abisi işte.
Ya onda varsa bize de var.
Tamam, sakin ol şampiyon ha.
Enough önema problem. Ma. Hastayım, üstüme gelmesinler kanka.
Tabii efendim, söylerim ben şimdi onlara. Üstüne gitmeyin lan. Söyledim.
Tabii lan. İyi yaptın kanka. Sen olmasan zaten var ya, ben bilmiyorum yani.
Hiçbir şey yapamazsın ha.
Bak şuralardan bir yerlerden ses geldi ama.
Oğlum adam. Aa bak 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 bak.
Marked a location.
Buradan geçti.
Hoppa, biri gitti. Ama o bot kesin ha.
Oo.
Kesin o bot.
Neydi lan?
Aa.
Kaldı.
Bak.
Sağda.
Biri şurada bir yerdeydi.
Marked a location.
Şu eve geçti.
Marked a location.
Hangisine? Hangi?
İşaret attım bak sağdaki. Sağdaki işaret.
Sende varsa bende var dedim. Kaçmıyorsun hiçbir şeyden. Hadi oğlum ya. Kuzen nerede? Kuzen de burada.
Kanka ben onları arkalayacağım, sen merak etme.
Yaparsın kuzen.
Birini gördüm yalnız orada.
Kaç kişi görüyorsunuz? Orada bir kişi mi var, iki kişi mi var?
Ben şu an orada hiç kimseyi göremiyorum.
Birini gördüm.
Aha, burada burada burada.
Bak bir tanesi de bana yağlıyor arkadan.
Tamam, biri de gitti orada. Tek kişi kaldı. Hadi o. Nerede lan bu?
Alan dışı oynuyor ya. Beni vurmaya çalışıyor. Kamil.
Gördün mü?
Yok lan, bu seni vurmaya çalışan buydu işte.
Ya ateş etti Kanka beni vurmaya çalışan burada.
Senin orada mı?
Aa!
Ana ne oldu lan?
Blackjack beni yukarıda vuran. <laughs> Artist.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Beni bekleyin, arabayla geliyorum.
Belongs to us.
<laughs> Arabayla geliyorum. Nereye gidiyorsun kuzen? Şu lan. Şş. Kim o? Gel buraya.
Heh.
We are number one.
Diktim.
<clears throat>
Zınk.
Helal.
Ne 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 ne.
Akıyor bu akşam maşallah.
We're the best.
Çok iyi ya bu akşam. Ne oluyoruz ayol?
Sesler birbirine giriyor. Niye öyle oldu?
Kuzu gel, kuzu gel, yetiş.
Geldim kuzen.
Bak bak, şu mavi kıyafet Memo sensin değil mi?
Yes. Burada kuzenle karşılıklı oynayalım dur.
<clears throat>
Heh, tamam, şimdi oldu ya. Daha demin de aynısı oldu.
<laughs> Kuzenim.
Bu oyun neden kazandığımızı size söyleyeyim mi?
Sen vardın kanka.
Neden?
En büyük şans.
Benim sayemde.
Ben vardım değil. Ben Enes'e fedakarlık yaptım.
Evet. Kutusunu al, lootlamadın.
Evet. Gıcık oldu o kadar.
Ya lootlasaydın? Ya evet.
Abi buralarda kesme bak, sonu böyle kalıyor mal.
<laughs> Yok yok. Kesmiyorum kesmiyorum bak kesmiyorum. Devam ki.
Bırakmış öyle. Meraklandım lan diyorum, ne dedi acaba?
<laughs> Ben bilseydim oğlum o.
<laughs>
Ben orayı hiç fark etmedim biliyor musun? Ulan şunun tatlına bak. Herkes kill almış. Ben hariç.